Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Sevgili seyirciler, sizlere şu anda Balıkesir Tabip Odası'ndan sesleniyoruz. Ee, burada bir basın toplantısı gerçekleşti az önce. Ee, basın toplantısında e, Tabip Odası Başkanı e, ve yönetimiyle birlikte e, Balıkesir Devlet Hastanesi'nden enfeksiyon hastalıkları uzmanı e, Zafer Ayhan bir açıklamada bulundu. E, konu önemli, konu gündemde. E, televizyonların haber bültenlerini izlediğimizde e, bazı görüntüler e, görüyoruz ve aslında e, yavaş yavaş öğrenmeye başladık, yavaş yavaş bilmeye başladık ama Balıkesir'de de bu konuda durum nedir e, konusunda e, Zafer Bey açıklamalarda bulundu. Biz de konu önemli olduğu için, gündemde olduğu için günlerin getirdiği programında bu konuyu geniş şekilde işleyelim istedik ve e, Zafer hocamızla birlikteyiz. Evet e, Zafer Bey, konu gündemde ve önemli dedik. E, böyle bir cümle kurma ihtiyacı hissettim. Neden e, önemli, neden gündemde? İsterseniz sizden biraz bilgi alın, sonra Balıkesir'e indirgeyelim. Buyurun.
Tabii ki.
Dursun ben.
Siz de mi duracak? Tamam, oldu. Önemi şuradan kaynaklanıyor bence. Ee, vakalar e, sayıca arttıkça bunların belli bir tedavisinin de, kesin tedavisinin de olmayışı ölüm oranlarında büyük bir artışla birlikte gidiyor.
Evet.
Yani düşünecek olursanız belki birazdan bahsedeceğiz. E, diyelim ki dokuz bin tane e, Ebola hastalığı sapta, hastası saptanmış. Bunların yaklaşık yarısı kurtarılamayaraktan vefat ediyor. Yani çok ölümcül seyreden e, şeyler, enfeksiyonlar olabiliyorlar bunlar. Bu yüzden çok tehlikeli enfeksiyonlar ve henüz de bir ilacı, aşısı veya tedavisi tam olarak bulunmuş değil. Bir de e, bulaşıcı bir hüviyet taşımaları ve büyük popülasyonları e, gerekli önlemler alınmazsa büyük popülasyonları, grupları e, etkileyebilecek olması işin önemini daha da arttırıyor tabii.
Evet.
Bir de tabii e, e, bu tip hastalarla karşılaşıldığı zaman toplumda oluşan e, bir dengesizlikten de söz etmek mümkün. Yani psikolojik olarak olsun, e, ekonomik olarak olsun. E, çünkü birdenbire büyük sayıda hastaların hastanelere müracaatı ve bunların bir de e, özel odalarda muhafaza ediliyor olması bir anda e, sağlık kuruluşlarını tamamen felç edebilir. Eğer böyle bir e, büyük e, olayla karşılaşırsanız. Yani işte e, Batı Afrika'da yaşanan olay, zaten sağlık sistemleri çok zayıf. Bir de birdenbire binlerce hastanın e, geldiğini düşündüğünüz zaman birdenbire oradaki e, sağlık kuruluşları felç olmuş vaziyette.
Zayıf, evet.
Yani Dünya Sağlık Teşkilatı'ndan vesaire büyük yardımlarla şu anda işi götürmeye çalışıyorlar. Ee, ama gene de çok büyük.
Aynı olay AIDS olayında da e, belki de daha evvelki toplantılarımızda da konuşmuş olabiliriz. AIDS olayında da aynı sorun var. Mesela Afrika'da gene fakir bir ülke ve bir sürü AIDS hastası, hastaneler AIDS hastalarıyla doluyor ve dolayısıyla diğer e, hastaların tedavileri veyahut da hastalıklarına yaklaşım yapamaz duruma geliyorlar. Bir de tabii ki acayip bir ekonomik külfet oluşturuyor. Çünkü bu tür e, tam tedavisi olmayan, ilacı bulunmayan hastalarda e, ver, yapmış olduğunuz bütün tedaviler hep e, büyük masraf gerektiren ve e, sonuçta büyük e, hem insan gücü hem e, maddi güç harcamasına neden olan hastalıklar. Bir de bir tarafı da tabii ki e, sağlık personeli de bu konuda çok büyük zararlar görüyorlar. Gerek şeyde olsun, e, MERS'te olsun, biraz sonra bahsedeceğimiz veya Ebola'da olsun, epeyce sağlık personeli de bu hastalığa yakalandı ve sağlık personelinin de e, zarar gördüğü bir hastalık grubu olduğu için. Yani düşün, hem bir e, artan bir e, tehlikeli bir hastalık var, hem bununla mücadele edecek elemanlarda sıkıntı yaşamaya başlıyorsunuz. O yüzden mümkün olduğu kadar bu hastalığın ülkeye girişini engellemek veyahut da olsa bile zamanında tedbir alarak daha etrafa yayılmadan durdurmak gerekiyor.
Evet. Evet, öncelikli olarak sağlık çalışanlarını e, ilk etapta hemen tehdit eden bir hastalık. E, dolayısıyla onun için çok ciddi. Peki biz o televizyonlarda falan gördük, böyle uzaylı elbiseler gibi giydiriliyor işte. O sedye bile çok ayrı bir özellik taşıyan bir sedye oluyor. Nedir bu MERS e, hastalığı?
MERS hastalığı daha evvel de e, zaman zaman bundan birkaç yıl evvel de SARS adıyla çıkan, bu da bir mikrop. Evet. SARS adıyla bir e, ismi çok önemli değil, koronavirüs diye geçen bir şey, mikroorganizma. Bundaki bir şekil değişikliği diyelim. Ee, SARS hastalığı da bundan dört beş yıl evvel gene benzer bir rahatsızlık yapıp insanlarda solunum yetmezliğiyle seyreden e, benzer bir hastalığa sebep olmuştu.
Evet.
Bu seferki ama değişik bir yerde. Afrika'da, aman e, Arabistan'da ortaya çıktı. Zaten ismi de oradan gidiyor. Middle East, M E harfleri oradan geliyor. MERS adının koymaları da o nedenle oldu. Bu MERS hastalığı Afrika'da büyük bir ihtimalle e, develerden, yarasalardan ve develerden köken aldığı, yani orada mikrobun bir şekil değişikliğine uğradığı ve oradan insanlara bulaşmaya başladığı.
Deve sütü mesela e, örnek verildi.
Sütü, e, salyası, idrarı, eti vesaire vesaire bunlardan kaynaklanabileceği e, düşünülüyor.
Evet.
Tam çok kesin e, elimizde veriler yok. Bu konuda araştırmalar devam ediyor.
Fakat bir yerden sonra insanlara bulaştıktan sonra artık e, bundan sonraki bulaşlar hep insandan insana olma şeklinde ve solunum yoluyla. Ve e, yalnız şunu da belirtelim, e, Allah'tan böyle çok e, fazla bulaşan bir hastalık değil, yani çok süratli bulaşan bir hastalık değil. Örnek vereyim, su çiçeği hastalığı da bir kişi su çiçeği mikrobunu taşıyor ve bunu yayıyorsa o odaya girdiğin ve su çiçeği geçirmemiş olan birçok kişiyi anında bulaştırma şansına sahip. Ama bu hastalıkta o kadar değil. Bu hastalıkta biraz daha yakın temas gerekiyor. Ee, yani birbirine çok uzak mesafelerde olan kişileri etkileyebilmesi söz konusu değil. Ama yakın mesafedeki kişileri etkiliyor. Fakat e, işte Arabistan'da görülmüş olması, buraya hac görevi e, ibadeti nedeniyle giden insanların e, bu hastalığa yakalanma ihtimalini arttırmış oluyor. Bizim de endişemiz Sağlık Bakanlığı olarak veyahut da hekimler olarak en büyük endişemiz de bu. Çünkü biliyorsunuz bir de e, hacca giden vatandaşlarımızın çoğu yaşlı kişiler.
Yaşlı, evet.
Ki bu hastalığın da önemli taraflarından birisi belli bir yaş grubunun üstünde daha tehlikeli seyredebiliyor.
Vücut direnci e, biraz daha az olan kişilerde e, bulaşması daha kolay.
Elbette. Evet. Bulaşması daha kolay oluyor. Evet. Kronik hastalığı olan, kronik böbrek hastası, kalp hastası, karaciğer hastası olan veyahut da bir e, kanser hastalığı bulunanlarda e, daha kötü seyrediyor ve e, daha ölümcül olabiliyor ne yazık ki.
Peki şimdi tabii bir paniğe de fazla paniğe de gerek yok tabii ki. Bütün e, işte umre için e, gidenler, e, hac için gidenler e, herhangi bir e, o belirtilerden e, birine rastlarsa gelip muayene olmasında fayda var değil mi yani?
Ee, sadece onunla bırakmadı Sağlık Bakanlığı. Şöyle bir sistem uygulamaya başladı. Bütün e, haçtan dönenler aile hekimlerince tek tek isim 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 e, evlerinde ziyaret edip e, bu konuda bir rahatsızlığı var mı diye ayrıca araştırılıyor ki çok isabetli bir e, yöntem. Çünkü bazen e, insanlarımız da yaşlı olduğu için bazen tek başına olanlar var veyahut da dışarı çıkamayanlar vesaire var. Bu kişileri de böyle yerlerinde tespit edip ateşleri var mı, bir zatürre olayları var mı falan diye bakılıyor ve böylelikle daha e, dikkatli ve isabetli bir tutum sergilenmiş oluyor.
Peki bu hastalıkta e, diyelim haca gitti, işte hacdan dönüşler daha e, pek fazla olmadı. Bir kuluçka dönemi var da sonradan mı ortaya çıkıyor, yoksa zaten onu aldıysa o mikrobu e, geldiği zamandan itibaren ortaya çıkacaktır. Du- oradaki durum nedir?
Ha işte bu yaklaşık Bu tip hastalıklarda yani e, unutuluyor. Şimdi on iki gün desem unutuluyor. Ben genellikle şöyle söylüyorum. iki haftalık bir periyot. Kuluçka dönemi var. Yani hacdan e, geldikten sonraki dönemde veya ümreden geldikten sonraki o iki haftalık dönemde bir e, ateş yükselmesi veya solunum sıkıntısı veyahut da şiddetli öksürük e, şikayetleri olan e, vatandaşlarımız süratle bir sağlık teşkilatına başvurmalarında büyük yarar var.
Evet.
Ama bu on dört günlük süre genellikle e, geçtikten sonra e, başka tür rahatsızlıkları düşünmek daha uygun olacak. Yani açıkçası şöyle, e, Arabistan bölgesinden geliyor olmak, otuz sekiz derecenin üstünde yüksek ateş, zatürre bulguları, kesinleşmiş zatürre bulguları olan vatandaşlarımızda bu hastalıktan şüphe edilebilir. Şüphe edilir. Zaten bu, bu tip hastaları biz hemen hastanede e, yatırıyoruz, takip etmeye başlıyoruz. Bunlardan e, gerekli örnekler alınıp özel e, bu için e, çalışmakta olan laboratuvarlara, e, Hıfzı Saha'nın laboratuvarlarına, İstanbul, Ankara, İzmir gibi laboratuvarlara gönderiyoruz. Oradan tetkik sonuçlarının sonucunda eğer bu mikrop saptanacak olursa hastayı e, kesinleşmiş vaka olarak değerlendiriyoruz. Ama e, henüz Balıkesir'de mesela böyle bir hastamız olmadı. Ki Türkiye'de yaklaşık bin tane örnek gönderilmiş şimdiye kadar bu tür e, şüphe nedeniyle. Bunlardan ancak bir tanesinde müsbetlik saptanmış. O da e, Arabistan'da işçi olarak çalışırken orada hastalanmış, hastaneye yatmış. Daha sonra iyileşmeyince e, Hatay'a, memleketine gelmiş ve orada vefat etmiş olan bir işçi kardeşimiz. Bir tek onda saptanmış.
Evet. Yani e, o hastalığa e, yakalandığında şayet e, tedavi yoluna gitmezse sonunda ölüme götüren bir süreç yaşanıyor.
Yani evet, e, büyük bir oranda demeyeyim ama e, tehlikeli bir tarafı var. Dediğim gibi özellikle yaşlı hastalar olduğu için biz bunları hemen yatırıp, ama ilacı da var mı diye soracak olursanız ilacı yok.
Evet. Evet. Yok.
Ama e, destek tedavisine çok büyük ihtiyaçları var.
Evet. Peki şimdi bu Afrika kökenli Ebola, e, bu da çok tehlikeli ve işte o görüntüler a, a, az önce ifade ettiğim işte uzay e, kıyafeti giysileri gibi sedyelerde taşınan e, o hastalık.
Hı hı. Hı hı. Giysileri.
E, bu biraz e, görüntü itibariyle de biraz böyle e, çok tehlikeli bir görüntü arz ettiği için üzerinde durulması gereken ve siz de Balıkesir Tabip Odası olarak zaten bu yüzden bu basın toplantısını yaptınız değil mi?
Evet. Evet, hem MERS açısından hem Ebola açısından.
Evet.
Yani hem e, vatandaşlarımızı aydınlatalım. Tamam, korkmaya, e, çok büyük endişe duymaya gereksinim yok. Çünkü e, hakikaten sağlık teşkilatımız bu konuda çok e, net ve e, iyi bir şekilde çalışıyor. Genel sekreterliğimiz özellikle. E, ama tedbirli de olmakta yarar var. Ama Ebola da hakikaten tehlikeli bir hastalık yani.
Evet, tehlikeli.
Ama o da enteresan. Ta bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri bilinen bir hastalık bu. Yani şimdi hangi yıldayız? iki bin on dört yılında.
iki bin on dört, evet.
E, şimdiye kadar, şimdi düşünüyorum, yani kırk yıl, kırk yıldır biliniyor.
Neredeyse kırk yıl.
Niye bugüne kadar böyle bir sorun yaşanmadı da gittikçe böyle bir sorun yaşanmaya başlandı ve bütün dünyanın dikkatini çekmeye başladı diye de insan bir taraftan da düşünüyor. Yani e, yeni bir virüs değil. Ta bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri karşımıza çıkan bir virüs. Ama anladığım kadarıyla ne zaman ki daha büyük popülasyonlar etkilenmeye başlıyor ve bu, ve bu pola, e, grupların içerisine ah, ah, geliş, <laughs> gelişmiş ülkelerin insanları da katılmaya başlıyor. Onlar da zarar görmeye.
O zaman, o zaman gündeme geliyor.
O zaman, o zaman gündeme oturuyor. Tedavi ve aşı çalışmaları büyük bir hız kazanıyor. Ama e, insan işte gene düşünüyor. Şimdiye kadar neredeydiniz?
Evet. Şimdi Avrupa ülkelerinin e, örneğin Afrika'daki bazı ülkelerle çok sıkı teması var. Mesela işte Fransa'nın Cezayir'le, Tunus'ta gibi ülkelerle, ama o ülkelerden ziyade daha geri kalmış e, Afrika ülkelerinde zuhur ettiği için ne zaman ki o ülkelerde görüldü o zaman gündeme geliyor diyorsunuz.
Evet, evet.
Bu da e, dünyanın bir gerçeği ama.
Evet, yani bir gerçeği. AIDS olayı da aynı şekilde belki de.
Evet.
Yani e, şey mesela e, Amerika'da e, çıkan bir kızamık salgını, e, o zamana kadar e, bütün dünyada kızamık aşılarının yapılmasını hiç düşünmemişler. Ama neden sonra e, Amerika'da bir kızamık salgını çıkınca, o da göçmenler nedeniyle gelen bir e, hastalık olmuş. O zaman Amerika e, şey Sağlık Teşkilatı en iyisi demiş, biz bütün çevremizdeki ülkeleri aşılayalım da nasıl olsa oradan gelen göçmenlerden bize hastalık gelmesin gibi. Onun gibi şey de e, bu hastalık da öyle. Ne zaman ki e, gelişmiş ülkeler etkilenmeye başlıyor bu hastalıktan, o zaman e, tedavi ve aşı çalışmaları hız kazanıyor ne yazık ki. Ama hep bu da dediğiniz gibi dünyanın bir gerçeği.
Evet. O uçaktan indirmeler, e, uçaktan havaalanından direkt e, kontrol için o özel giysilerle, sedyelerle alınmalar, bütün bunlar e, Türkiye'nin aslında biraz bu işe ciddi anlamda yaklaştığını gösteriyor. Diyelim Balıkesir'de. Balıkesir'de bu vaka görüldü. Ne yapılacak hemen e, Zafer Bey?
Şimdi Balıkesir'de şimdi bir kere vakanın görülmesi için bir takım şartlar söyledim ben size. Dedim ki Afrika, yani o Batı Afrika işte
Evet. Tamam, tamam. E, şu anda var ama e, Bal- Türk Balıkesir'e de gelenler var yani.
var ama yani şey tabii be, e, şu sıralarda e, Balıkesir'e gel, Oradan Türkiye'ye gelmiş olması lazım. Yani enkübasyon süresi dedim yaklaşık iki hafta kadar. Yani bu iki haftalık süre içerisinde o bölgeden Balıkesir'e gelmiş olacak. Yoksa herkesi bu, bu konuda şey yapamayız tabii.
Evet.
Ee, tabii tabii onlar, onlar önemli, onlar önemli değil.
Var olanlar zaten onlar yaşıyorlar burada zaten. Buranın ikliminde.
Yani şu hastalığın ortaya çıktığı şu dönemlerde, yani şu o, iki haftalık süre içerisinde oradan Türkiye'ye gelip e, belirti gösteren, belirtiler ne dedik?
Evet.
Gene burada da yüksek ateş, otuz sekizin üstünde otuz dokuz kırk dereceye kadar ateş, baş ağrısı, ishal ve kanama, vücutta döküntüler oluşması halinde. Ama tekrar söylüyorum, o bölgeden buraya gelmiş. Veyahut da çok zor ihtimal ama işte böyle bir hastayla temas etmiş kişiler olacak ki onlar da bu mikrobu düşünebilir. Dolayısıyla yani bu, bu ihtimal Balıkesir çok düşük. Ama oldu ya, böyle bir durumla karşılaştık. Nasıl karşılaşabiliriz? Böyle bir e, Afrikalı bir vatandaş oldu diyelim ki. Yani kanamalı malamalı falan. Bu böyle bir kişi görüldüğü anda onunla e, kesin ve kesin bir şekilde temas etmemek lazım. Bir, dokunmamak lazım. Hemen Sağlık Teşkilatı'na haber verecek. Sağlık Teşkilatı bu konuda uyarılmış ve eğitilmiş vaziyette. Nasıl davranacaklarını bütün e, korunma tedbirleri almış vaziyette. Çünkü sağlık personelini çok önemli bu konuda. Sağlık personelini kaybederseniz bu konuda e, şey e, hastalıkla mücadele etmeniz mümkün değil. Hast, e, sağlık personeli kendini çok iyi koruyacak, çevresini, hastanın çevresini çok iyi koruyacak ve hastayı hemen alıp e, bir hastaneye <coughs> çok özür dilerim, götürmesi gerekiyor. Bunun için de e, Sağlık Bakanlığı referans hastaneler belirledi. Bu e, mesela bizim bölgemizde Bursa ve Çanakkale'yi referans olarak gösterdi. Bu tip hastaneleri hemen özel donanımlı, özel e, sedyeli e, şeyler tarafından, ambulanslar tarafından süratle nakledilmesi gerekiyor. Fakat dediğim gibi ihtimal çok düşük, çok çok düşük ama tedbirli olacağız.
Evet. Peki şimdi e, o basın toplantısının vaktimizin de sonuna geldik. Son bir e, virüsle ilgili Batı Nil virüsü diye bir durumdan bahsettiniz. İsterseniz kısaca ondan da bahsedelim ve e, programı kapatalım.
Peki, Batı Nil virüsü de o da gene şeyden, Afrika'dan kaynaklanan bir virüs, mikrop. Ee, bu da gene Uganda bölgesinde ilk defa tespit edilmiş. Fakat bunun şeyi, özelliği e, şu kötü bir şanssızlık. Yani şimdi diğerlerinde insandan insana bulaş var. Solunum yoluyla bulaş var. Yani çok yakın temas falan filan gibi şey, özellikler gerekiyor. Fakat bunun kötü tarafı sivrisineklerle bulaşması. Hani sıtma gibi. Veyahut da e, Kırım Kongo'nun e, şeylerle, kenelerle bulaş, bulaşması gibi, kenelerle bulaşması gibi.
Evet, keneler.
Bu da e, sivrisineklerle bulaşması söz konusu. Ve <coughs> Bu da çok eski zamanlardan beri biliniyor. Ama gene e, şey olarak, e, rahatsızlık olarak ülkemizde gözükmesi iki bin on yılında başlıyor.
Var mı vaka Türkiye'de?
Var tabii. Var. Türkiye'de kırk yedi tane vaka.
kırk yedi vaka olmuş.
kırk yedi tane vaka görülmüş. Bunlardan da e, ne yazık ki e, on hasta e, kaybedilmiş durumda. Ki e, yakın ülkemiz Yunanistan'da da Yunanistan'da da daha fazla gözüküyor ki e, şöyle internette baktım en son vaka nerede görülmüş diye, Gümülcine'de mesela. Yunanistan Gümülcine hemen kıyımızda yani. E, dolayısıyla her an bizde de gözükebilecek bir şey. İyi tarafı şu, hastaların büyük bir çoğunluğu e, hafif atlatıyor olayı. Yani belir, belirtisiz gibi hafif gripal e, rahatsızlıklarla e, geçiriyorlar. Ama şöyle bir yüzde onluk kesiminde de maalesef beyin iltihabı dediğimiz, ensefalit dediğimiz bir şeye, hastalığa yol açabiliyor. İşte o zaman tehlikeli tabii. Sadece ensefalit değil, kalpte, böbrekte de bir takım rahatsızlıklar yapıyor. Ve bu hastaların büyük çoğunluğu da ne yazık ki bu, bu ağır tablo gelişecek olursa ne yazık ki kaybediliyor. Ee, bu konuda da dikkatli olmamız lazım. Özellikle sivrisineklerin bol olduğu mevsimlerde, yaz aylarında e, tedbirli olmak lazım.
Yaz aylarında.
Bunun da bir maalesef kesin bir tedavisi yok. Böyle hastaları sadece sadece şey yapıyoruz, e, yardımcı destek tedavisi yapıyoruz. Ama e, tabii koruyucu önlem ne derseniz sivrisineklerden <laughs>
Uzak duralım. <laughs> Evet. Peki e, Zafer Bey, sonuna geldik ama e, bu çok e, öldürücü işte dediğimiz virüsler ve e, ülkemizde de görülen, ülkemizde de gündeme gelen konularda bilgi verdiniz. E, mevsimsel olarak grip, grip aşısı yaptıralım mı? Ne zamana kadar yaptıralım? İsterseniz iki cümleyle, e, bu çok konuşulduğu için e, sık sık dile getiriliyor ama şu anda mevsimsel olduğu için bir cümleyle de ondan bahsedelim ve programımızı kapatalım.
Evet, grip için mutlaka aşı yaptıralım. Benim önerim öyle. Her ne kadar bazı karşı çıkanlar da varsa da e, gribi e, geçiren kişiler bilirler ki bu hastalık gerçekten öyle böyle bir grip değildir. Yani şimdi soğuk şey karıştırmayalım. Soğuk algınlığı başka, grip virüsü yani influenza dediğimiz rahatsızlık var.
Hayır, evet.
Bu gerçekten insanı paçavraya çeviren, yani e, her yeri ağrıyan, acıyan, ateşle seyreden, halsizlikle seyreden kişi yani e, yürüyecek mecali bile kalmayacak ağır bir tablo seyreden bir şeydir. E, gerçek grip.
Şimdi aşı oldum ama e, grip oldum diyor birçok kişi. Hayır, o soğuk algınlığı başka. Çünkü soğuk algınlığı yapan bir sürü mikrop var. Ama bu grip olayı belli bir mikrop, influenza dediğimiz bir mikrop tarafından yapılıyor, yapıyor, neden oluyor ve e, bunun da tek çaresi aşı. Onun tam kesin bir şeyi yok çünkü yani tamam bir hafta on gün içerisinde iyileşiyorsunuz ama canınız da çıkıyor. O yüzden aşılanmayı şiddetle tavsiye ediyorum. Bütün özellikle altmış beş yaş üstü insanlarımızın, çünkü yaşlılarda komplikasyonlu, sorunlu seyrediyor bu şeye. O yüzden özellikle yaşlılarımızın mutlaka ve mutlaka grip aşısı, zatürre aşısı olmalarında büyük yarar var. Benim e, tavsiyem bu şekilde.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. E, verdiğiniz bilgiler için, yaptığınız açıklamalar için ve uyarılar için size kolaylıklar diliyoruz, başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Evet sevgili seyirciler, bugün e, enfeksiyon hastalıkları uzmanı Zafer Ayhan bize e, gerçekten de çok gündemde olan işte Ebola, MERS hastalıkları, bir de Nil virüsü var dedi ve sonunda da e, griple ilgili e, uyarılarda bulundu. Kendilerine bir kez daha teşekkür ediyoruz ve böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.